Herkese merhabalar. Ben Tahdo. Arkadaşlar ya Mirayı kaçırdı arkadaşlar. Kötü mafya Mirayı kaçırdı. Tuzağa düşürüp onu kaçırdı arkadaşlar. Onu kurtarmamız gerekiyor Mirayı arkadaşlar ya.
Harbiden onun yardıma ihtiyacı var le.
Harbiden var ya, fakir dostumuz Johnny ve benden yardım istedi arkadaşlar. Kötü mafyaya karşı savaşacağız arkadaşlar. Çünkü o kötü mafyaya gücü yetmedi ama bizim gücümüz yetecek arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar gücünüzün yetmesini istiyorsanız kanalımıza eğer abone değilseniz kanalımıza abone olun. Bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım Johnny.
Mirayı kurtaracağım.
Aynen öyle. Gelin la bakalım. Hepinizi yeneceğim la. Oh, ana arkadaşlar korumalara bakın, al bakalım. Şu arkadaşlar acaba korumaları yenebilecek miyiz? Oh, vallahi buralara koruma dikmiş kötü mafya, görüyor musun Johnny?
Görüyorum ama görmeye de biliyorum.
Onu nasıl yapıyorsun ya?
Tabii ki de hemen formülü söylüyorum.
Söyle, merak ettim.
Hmm, gözümü kapatıyorum.
Ne? Evet, Johnny'nin saçmalıklarından sonra devam ediyoruz. Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Oh, tövbe tövbe. Ana, ona geçelim. Durun. Aa, bir tane daha geldi arkadaşlar ama bunu da yeneceğiz görün. Hop yendik bunu da. Johnny sen hiçbir şey yapma.
Tamam.
Allah tamam diyor. Bak bak tipe sıfata bak. Aa, arkadaşlar gördüm bakın uzakta falan gözüküyorlar. Hop tamamdır. Başka isteyen var mı dostum? Sen...
Çık lan dışarı çık.
Allah Allah paşama bak, sen çık sen çık. Allah Johnny sen ne yapıyorsun?
Geziyorum.
Ula bunlarla mı geziyorsun Allah?
Ne olacak ki?
Ula onlar kötü kötü, sen hala anlamadın mı olayı? Mirayı kurtaracağız diyorum, sen kötülerle geziyorsun Johnny. Nasıl sıfatsız bir adamsın.
He öyle.
Ne? Neyse neyse Johnny, seni pek sorgulamak istemiyorum. Yani şu tipi...
Asıl şu tipe bak.
Allah Allah, hele hele arkadaşlar şu Johnny'nin tipine sıfatına bakın ya. Şu otobüs bile daha iyi ya. Hop şöyle arkadaşlar şunları yenmemiz gerekiyor. Al bakalım sen de gününü gör, hepinize gününüzü göstereceğim. Mirayı kaçırırsınız ha. Kötü mafya işbirliği yapıp Mirayı kaçırırsınız ha. Hepinizi yeneceğiz, gününüzü göstereceğiz arkadaşlar. Bizler Tahdo'yu tut. Ana Johnny ne yapacağız? Ha, yanlış rampayı seçersen uzaylı lavına düşersin. Hayır, uzaylı lavına mı düşeceğim? Ben ama uzaylı lavına düşmek istemiyorum ki. Neyse Johnny deneyip göreceğiz.
Dene de gör sonra ben git.
Allah Allah tamam Johnny. Yapacağımı umuyorum ama bu galiba ah, ana geçilmez mi? Ben şansımı denemek istiyorum. Bakalım geç. Tamam. Belki bu geçilmez olabilir ama bu geç. Ben bunu yaparım arkadaşlar ya. Bak tamam, bunlar geçilmezmiş harbiden. O zaman ilk bakalım. Ana bu, bu gerçek, bu mu gerçek arkadaşlar? Ha, bu biraz sahte gibi. Ben bunu atladım şöyle. Oh, oh vallahi başardım.
Nasıl yaptın?
Bilmiyorum bilmiyorum. Vallahi ben şimdi şunu atlayacağım o zaman. Hmm, pekala arkadaşlar bakın bu okey. Bu okey. O vallahi tamamdır. Bu değilmiş. O zaman ee, buna değil buna atlayacağım. Bakalım oldu mu? Oh, vallahi oldu. Oh, burayı geçmeyi başardık. Johnny gel bakalım.
Geliyor. Hmm, Johnny. Harbi şimdi.
Şimdi burada kal ve devam edeceğiz. Vallahi ben bunu atlayacağım. Bakalım bu gerçek. Hayır. Ula biri de benimle beraber atladı. Ulan sizi gidip ucuz korumalar size alın bakalım arkadaşlar. Bak sıfatlara, tiplere bakın ya. Bunlar Mirayı kaçırdı arka. Ah, tamam bu zaten bu yanlıştı. Burada ölmüştü. Şimdi buna mı atlasam buna mı?
O bir de bir de ben bunu seçiyorum. Düşmedim. Ah. Milyondaki şansla bana mı gelir? Ula ula. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bu doğruydu. Şimdi bu doğru. O zaman sırada arkadaşlar. Aa, bu değil bence. Bu bakalım doğru mu? Aa, düşmedik. Yes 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 yes. Başarıyorum.
Harbi nasıl başarıyorsun anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum, sorgulama. Ve arkadaşlar demek ki sonuncusu da
Sonunda patladın la.
Harbi patladım la. Ulan ulan ya. Şu an böyle böyle şöyle hop böyle hop hop al bakalım gününü gör. Dostum sen de gününü gör. Dur beni itme ama beni itme beni itme aman aman aman. Al bakalım şöyle. Hayır hayır beni beni. Hayır hayır dayanabilirim. Dayanabilirim. Oo dayandım dayandım. Vallahi dayandım. Johnny gel. Geliyorum. Hadi ben koruyorum burayı gel. Helal olsun yapabildin.
Ele ben yapabilirim.
Vallahi helal olsun. Hadi Johnny biraz hızlanmamız gerek dostum. Baksana daha nerelere, daha labirent mi var la? Ulan hayır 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 bir dakika. Bir dakika bir dakika bu ne böyle? Oha oha. Johnny Johnny ulan Johnny. Ulan Johnny arada kaynama dikkat et.
Ula ben niye arada kaynayayım?
Ulan iyi dedin ha. Al bakalım al bakalım. Hop arkasında da Johnny.
Uuu ne haber?
Allah iyiyim senden ne haber? Ulan alın bakalım arkadaşlar. Vallahi merhaba dostum ana. Ama gününü göstereceğim. Galiba körsün. Hoppala. Ha, hayır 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 hayır. Hop bekle bekle. Hop tamamdır arkadaşlar. Profesyonelce alıyorum Johnny.
Ne alıyorum? Marketten sakız mı alıyorum?
Yok sakız makız almıyorum. Gel takip et beni. Gel gel buradan gidelim arkadaşlar. Oh, vallahi billahi. Hop hop hop. Bak bak al bakalım tamamdır. Hop arkadaşlar aha bir tane daha var orada. Al bakalım gününü gör bakalım. Aa bak burada var, çaktırmadan gel geçelim.
Tabii çaktırmadan geçeceğiz değil mi?
Ulan ulan. Aa, merhaba. Ee, Johnny biraz çaktırdı. Kusura bakmayın. Diğerlerine haber vermeyin. Ee, tamam. Ee, bir dakika. <laughs> Ee, merhaba. Ee, merhaba dostum. Ee, Johnny çağırdı. Ee, bizi patronunuz buraya çağırmıştı da Miray'ı alacaktık değil mi?
Ne? Don mu alacak?
Ulan don ne alaka? Don ne alaka? Adam don ne alaka? Galiba gittim ben. Vallahi ooo, baba baba baba. Alın bakalım la. Ulan ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar bu nasıl bir kaz? Ulan Johnny dur bir dur çekil seni de vuracağım.
Beni de vur.
Ulan seni niye vurayım? Psikopat. Aha dur dur.
Durduruyorum seni, hallet.
Hallediyorum hallediyorum hallediyorum.
Ben de bura.
Tamam Johnny. Johnny benim için kendini feda etti arkadaş. Ulan Johnny arkamı tutmuyor muydun? Bu ne la?
Vallahi hepsi geldi, ben anlamadım.
Ulan sen var ya sen gel bakalım gel gel. Vallahi az kalsın gidici noktasındaydım. Ha geldik galiba burası. Hadi Johnny.
Geliyorum.
Ola atlıyorum o zaman. Şu, şu mermilerimizi hemen dolduralım. Oradan da hemen haber verelim geleceğiz diye arkadaşlar. Mermimizi değiştirip atlayalım bakalım. O burada hemen gelmişler. Alın bakalım. Şöyle gününüzü bir güzel gösterelim. Al bakalım tamamdır tamam. Su var Johnny.
Geldim geldim.
Ulan tamam geldiysen problem yok o zaman. Al bakalım şöyle arkadaşlar. Hayır parkur. Hmm, sizi hepinizi yeneceğim bakın ha.
Duydun mu, bizi yenecekmiş bu.
Enayiye bak.
Sen bizi yenemeyeceksin. Kötü mafya herkesi yenecek. Aynen öyle. Ula dur. Aynen öyle. Aynen aynen kesin yener Allah Allah. Hele hele bak bak bak. Şunun tipe sıfata bak göreceksiniz ya. Hepiniz göreceksiniz. Aa bakın sizi yumruklarımla bile yenerim. Ulan yenemem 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 yenemem. Hop tamamdır. Al bakalım dostum. Aa gitti. Aa uzaylı la bu Johnny.
Aynen öyle, uzaylı, her şey uzaylı.
Evet arkadaşlar şöyle atladık, al bakalım seni şöyle yenelim. Ha buradan nereye, yukarıya doğru gideceğiz. Hop hop hop. Aa dur bir dakika dur dur bana bak saldırmak için. O plan beni görmedi herhalde bu adam ya. Al bakalım seni de yeneceğiz, bekle dostum. Bizler parkur prosuyuz, unuttun mu? Bizler parkur prosuyuz. Hoppala. Aa, bak
burada beynimi kullanmam lazım. Burada beynimi kullan. Aa dur beynimi kullandım, tamam. İzle gör. Hoppala gördüm Johnny. Gördüm hem de bal gibi gördüm. Eyvallah.
Şimdi hop. Merhaba dostum. Aa dur bir dakika dur. Ee, hoşça kal dostum. Kendine çok ama iyi bak. Bir dakika tamam al bakalım. Uf, tamam ya. Ana vallahi bütün şarjörler boşalmış.
Fakat hepsi size boşalmış.
Olur bakalım. Hoppala. Al bakalım.
Çok iyi gidiyorum. Harikayım. Hmm, şimdi iyi bir atla. Allah ulan. Tamam hadi ben düştüm şuradan ama şimdi düşmeyeceğim. Umarım.
İzle gör. Hoppa tamamdır, bu işi çözdüm ben. Seni de çözdüm. Al bakalım gününü gör. Bu parkuru hallederiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Merak etmeyin. Bu parkur bizden sorulur. Hop al bakalım dostum. Bak yukarı, yukarıdasın. Gördüm. Hoppa tamamdır. Bana tuzak kuruyorlar. Al bakalım la. Al bak. Ulan bekleyin hepinizi böyle. Ulan Allah. Tamam. Çok iyi çok iyi. Onu sonuna çok iyi yendik arkadaş. Aa, merhaba dostum. Bir dakika. İyi, merhaba. İyi, ben hop görüşürüz. Ona bunu nereden alıyor?
Tipsize bak düştü la.
Ulan al lan al. Al bakalım. Bekle la bekle sana şimdi gününü gö- Gel bakalım gel. Hoppala tamam.
Johnny hadi gel. Geliyorum da burada durmak da zevk.
Ulan adama diyorum ki Miray'ın başı dertte, hadi be Johnny mermi değiştiriyorum. Geri koyuyorsun ya.
Tamam be.
Johnny bak hazırlıklı olacağım. Ben ilk önce dirip da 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 hepsini vuracağım, sen arkada gel.
Tamam çünkü bende ne yok?
Silah yok. Aynen öyle. Vay arkadaş üç iki bir. Bakalım. Oo hepsi burada. Da, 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 da. Baba o tamam başa kalmadı. Ol bakalım Johnny gelebilirsin.
Geliyorum hemen geliyorum. Ula geldim.
Ulan ne hala geldin? Dur dur. Vallahi dur dur. Bunları yenmekle meşgulüm. Al bakalım. Şöyle gününüzü göstereceğim hepinize. Al bakalım sen de gününü gör bakalım. Şöyle da da da. Pa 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 pa. Ta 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 ta. Görüşürüz. Hoppala. Görüşürüz dostum. Al bakalım. Va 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 va. Tamam iyiyiz Johnny gel bakalım. Hop hop. Hop parkur arkadaşlar hemen parkur yapıyoruz. Seni hedefe alıp vuruyoruz. Çok güzel çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Seni de vuralım. Şöyle yukarıya çıkalım arkadaşlar. Yukarı avantajı. Tamamdır. Gel Johnny gel geliyor. Buraya atladık. Çok güzel. Buraya da atladık. Aa kötü mafya. O elinde silah var. Bak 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 kimlerin elinde silah var. Teslim ol bakalım. Kötü mafya bak. Yoksa bak uyarı ateşi atıyorum yoksa sıkarım ha.
Patron bu bizi yenebileceğini sanıyor.
Patron gününü gösterelim mi? Aa ezik geldin mi? Ne oldu o fakir eziğin gücü bana yetmedi mi? Ama senin de yetmeyecek. Çünkü ben kötü bir mafyayım.
Yardım edin.
Sana iki adamım bile yeter. İşini bitirin.
O bekleyin lan. Al bakalım hepiniz gelseniz hepinizi de yeneceğim lan. Yok lan.
Ula yardım edeyim mi?
Ulan etme etme dur dur sende ne var?
Yumruklarım.
Ulan dur be dur. Kötü mafya. Adamlarının hiçbiri bana bir şey yapamaz dostum. Çünkü ben Tahdo'yum, anladın mı? Ben senin adamla... Ulan, ulan tipe bak. Hoppala. Seni de yeneceğim. Ha, arkadaşlar elimde silah var. Dikkatli olmamız lazım. Kötü mafya.
Gel bakalım al lan. Al kafana kafana vuracağım senin. Kafana kafana vuracağım. Seni geberteceğim. Al bakalım. Al bakalım. Gününü göreceksin. Mahvedeceğim o fakiri de mahv.
Hele hele bak sen. Ben seni mahvedeceğim. Göreceksin. Az Oha, ura, oyuncaklar sayesinde kurtuluyorum. Al bekle. Ulan gel lan. Al yumruk yumruğu vs. Dur bekle. Al bakalım al bakalım. Oh, oh. Vallahi arkadaşlar levyeyle vuruyor bu adam sağlam.
Harbi sağlam. Levyeyle nerede vuruyor seni?
Allah harbi deli midir nedir bu adam? Levye getirmiş. Levye kavgaya levye mi getirilir? Uzi ile. Kendi kendi. Miray merak etme kurtardık seni hiçsin deme ya. Vallahi arkadaşlar fakirin eşini kurtardık vallahi. Fakir seni dışarıda bekliyor. Gel fakirin yanına gidelim.
Ara söyle fakire dedi kurtardık ya. Deme.
Ne? Ana o zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp videomuzu işaretlemeyi unutmasınlar. Kendinize çok ama çok iyi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bak Miray burada, Johnny de burada.
Annen bak.
Ulan bağırma kulağımın dibinde deli misin?
Evet.
Ula neyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos. Görüşmek üzere. <laughs>